Evet. Değerlendirme testlerine geçmeden önce bir daha tekrar edelim çocuklar.
Ya çekmesene saçımı.
Tibet?
Ben yapmadım öğretmenim.
Gördüm Tibet. Bir daha yapma oğlum, dersi dinle. Evet, acil durumlarda neler yapıyoruz? Büyüklerimizden yardım alıyoruz. Acil çıkış kapılarını kullanıyoruz. Hepiniz acil durum kartlarını hazırladınız değil mi?
Hazırladık öğretmenim.
Aferin.
Babamın numarasını yazdım öğretmenim.
Aferin sana. Şimdi konumuza dönebiliriz.
Öğretmenim, Tibet bana sataşıyor.
Tibet. Gel oğlum, gel buraya. Gel.
Gelmeyeceğim. Siz gelin buraya. İspiyoncu.
Ah.
Tibet. Kendine gel, ne yapıyorsun? İyi misin Umut'cum?
İyiyim öğretmenim.
Amma çürükmüşsün ha.
Tibet. Çık dışarı. Sana diyorum. Doğru müdür yardımcısının odasına hadi. Ders bitene kadar da orada bekliyorsun.
Üf ya.
Size de ders olsun çocuklar. Sınıfın huzurunu bozarsanız, derse engel olursanız, hele ki arkadaşınıza el kaldırırsanız sınıftan kovulursunuz. Tamam? Şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
Biz de sizi bekliyorduk hoca hanım.
Tibet'in annesisiniz herhalde. Buyurun, dinliyorum.
Oğlumu dersten atacak haddi kim veriyor size?
Anlamadım.
Bence gayet iyi anladınız. Küçücük çocuğu cezalı gibi müdür odasına göndermişsiniz.
İsterseniz bunları Tibet'in yanında konuşmayalım.
Yo, aksine bu yaptığınız terbiyesizlikten dolayı oğlumdan özür dileyeceksiniz.
Ağır olun hanımefendi. Ortada özür dilenecek bir şey yok. Oğlunuz dersin düzenini bozuyordu. Ama bir daha yapmazsa sorun kalmaz.
Buna siz mi karar veriyorsunuz?
Öğretmen olarak evet, ben karar veriyorum.
Daha neler ya? Ne sanıyorsun sen kendini acaba? Benim kocamın kim olduğundan haberin var mı?
Hayır yok. Ama çok heveslisiniz. Buyurun söyleyin.
Benim oğlumun babası bu ülkenin sayılı iş adamlarından. Kime nasıl konuşacağınızı öğreneceksiniz öğretmen hanım.
Bakın bu tartışma çok çirkin bir yere gidiyor. İyi günler.
Beni dinleyeceksin. Bir daha oğlumu dersten atarsan bu okulda barınamayacaksın öğretmen hanım.
Pelin Hanım, ne oldu, bir sorun mu var?
Daha ne olsun ya? Daha ne olsun? Bu nasıl çirkin bir tavır? Biz çocuklarımızı böyle öğretmenlere mi emanet ediyoruz?
Kızım, anlat artık şu kadını. Ne dedi sana?
Anne gereksiz bir şeydi, boş ver.
Ya yapma. Belli ki sıkmış canını. Anlarım ben.
Ya oğlu derste biraz yaramazlık yaptı. Ben de müdür yardımcısının odasına gönderdim. Çıkışta annesi gelmiş, hesap sordu.
Ne?
Hı. Yok işte sen benim kim olduğumu biliyor musun? Yok kocam çok zengin. Saçma sapan konuştu durdu.
Tabii. Özel okul ya. Para veriyorlar diye bazı veliler kendilerini patron sanıyorlar. Verseydin ağzının payını.
Aman boş ver. Cevap versen ne olacak? Cahilin teki işte. Ya hadi kapatalım bu konuyu. Hadi. Ne var bugün televizyonda?
Seni düşünüyorum. Düşündükçe de kanım başıma sıçrıyor.
Günaydın hoca hanım.
Günaydın Hediye abla, gel. Poğaça aldım, yer miyiz beraber?
Olur da hoca hanım, Pervin Hanım sizi çağırdı. Sabah yanıma gelsin dedi.
Hadi ya. O kadın istedi diye beni okuldan attınız yani.
Kusura bakmayın Pınar Hanım. Okulun sahibiyle Pelin Hanım'ın eşi çok yakın arkadaşlar.
Peki sınıfta öğretmenini bekleyen çocuklar? Onlar umurunuzda değil herhalde.
Merak etmeyin. Size çok iyi bir referans mektubu hazırlayacağız. İstediğiniz yerde öğretmenliğe devam edebilirsiniz.
Vay be. Sizi bayağı korkutmuşlar anlaşılan. Neyse, sağlık olsun. Gitmeden öğrencilerime veda edeceğim. O kadarına hakkım vardır değil mi?
Öğretmenim. Gidiyor musunuz?
Gidiyorum Tibet'ciğim. Ders başladı, hadi sen koş sınıfına.
Özür dilerim öğretmenim. Dün derste yaptıklarım için.
Önemli değil canım. Ama bundan sonra usludur. Yeni öğretmenini üzme, tamam mı?
Keşke gitmeseydiniz.
Hadi hadi koş sınıfına.
Pınar Hanım. Şimdi anladınız mı kocamın kim olduğunu?
Anladım. Şimdi ben sana Alim'i anlatayım. Senin kocan ülkenin sayısız zenginlerinden ya. Benim kocam da memleketin sayısız kahramanlarından biri. Daha doğrusu biriydi. Şehit oldu. Senin kocanı sayarlar. Kazandığı parayı, itibarını, aldığı sattığı her şeyi sayarlar. Ama benim kocam şehit düşünce televizyonda iki satır haber yaparlar o kadar. Yine de olsun. İş adamı karısı olmak kadar havalı değil ama ben şehit karısı olmaktan gurur duyuyorum.
Aşk olsun Pınar ya. Arayıp hal hatır sormasam hiç haberim olmayacak.
Aman geçti gitti Başak. Konuşmaya değecek bir şey değil.
Nasıl değil kızım? Sebepsiz yere işinden ettiler seni.
Evet. Senin yaptığın yanlış bir şey yok. Neye göre işten çıkartıyorlar?
Kılıfını uydururlar Başak. Sen benden daha iyi biliyorsun.
Hayır canım. Öyle bir şey yapamazlar. Hem senin tazminat hakkın var.
Aman onlardan gelecek hiçbir şey istemiyorum.
Para değil ki mesele Pınar'cığım. Bu yaptıkları terbiyesizlik. Bırak Başak hesabını sorsun.
Annen haklı Pınar'cığım. Yaptıkları yanlarına mı kalsın yani?
Bilmiyorum. Sahiden uğraşabilir misin onlarla?
Tabii ki. Hem insanların emekleriyle oynamak öyle kolay değil. Yanlış kişilere çattılar, farkında değiller Pınar'cığım. Rica ediyorum bak, bu işi bana bırak.
Anne, sen ne diyorsun?
Bence sıkı bir dayağı hak ettiler.
Aynen öyle.
Peki o zaman. Kavgaysa kavga. Ben varım.
İşte bu. Anlaştık o zaman.
Tamam.
Müdür bey konferansta avukat hanım.
Tamam. Müdür yardımcısının odasını gösterebilir misiniz bana?
O da burada değil.
Ne demek burada değil?
Rapor almış, birkaç gün gelemeyecek.
Siz şaka mı yapıyorsunuz? Okulda o kadar şey yaşanıyor. Sebeplerini kimseye soramayacak mıyım ben?
2 gün sonra Pervin Hanım gelecek. O zaman gelirsiniz.
Ne sebeple rapor almış öğrenebilir miyim?
Bilmiyorum.
Anladım. Kaçtı yani.
Benim de işlerim var avukat hanım. Dediğim gibi 2 gün sonra görüşebilirsiniz. Size iyi günler.
Nereye kadar kaçacaksınız acaba?
Siz Pınar Hoca'nın avukatı mısınız?
Evet. Neden sordunuz?
Çok ayıp ettiler Pınar Hanım'a. Çok yanlış yaptılar. Benim bile kanıma dokundu. Yedirmeyin kızın hakkını bacım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.